12-18 Nisan haftasına hoş geldiniz oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. Sevgili oğlaklar, bu hafta Koç burcunda yeni ayla başlıyoruz haftaya. Bu yeni ay 4. evinizde ve sizi etkileyen bir yeni ay olacak. Öncü bir burçta yaşanan yeni aylar, yeni başlangıçlar sizi Koç'tan sonra ikinci olarak etkileyecek burç olarak atamış durumda. Bilhassa 12 Ocak civarında doğmuş bir oğlaksanız bu yeni ay sizin için daha hızlı bir süreci işaret ediyor olabilir. Aile büyükleriyle ilgili konular pazartesi günü boyunca gündeminizde olabilir.
Yani
Yeni ay videosunda daha kapsamlı olarak burcunuzu izleyebilirsiniz. Evet, pazartesi günü ay 4. evinizde olduğu için biraz daha yaşam alanı, sevdiğiniz insanlar, aile büyükleriyle ilgili konular gündemde olabilir. Salı gününe geçtiğimizde Ay Boğa burcuna geçecek. Biraz daha keyifli, biraz daha eğlenceli bir süreç. Bilhassa genç oğlaklar için bu ay Nisan'ın bilhassa ayın 14'ünden itibaren Venüs'ün de Boğa burcuna geçmesiyle aşk hayatları hız kazanacak. Yeni tanışmalar, belki ilişkisi olanlar için farklı bir gelişme de sağlayabilir. Hatta sürpriz aşkları da başlatacağını söyleyebilirim. Salı ve çarşamba günü Boğa burcundaki ay burada cesaret ve özgüveninizi arttıracak. Yeni girişimler, tanışma cesareti gibi konuları devreye sokabilir. Evet, çarşamba günden itibaren ve bilhassa çarşamba günü Mars'ın Güneş'te olan uyumlu açısı sizin cesaretinizi ve motivasyonunuzu yukarıya taşıyacak diyebilirim. Perşembe gününe baktığımızda sabah saatlerinde ay İkizler Burcu'na geçecek. İş hayatınız, günlük güncel işleriniz Perşembe ve Cuma günü boyunca daha radikal bir şekilde gündeminizde olabilir. Sizin yönetici gezegeninizin bu hafta önemli bir açısı var Cuma günü. Plüton ve Güneş'in arasında oluşacak kare açı, aile içerisindeki konularda bazı zorlanmalar yaşatabilir. Orada bir değişim yaşıyorsanız eğer, karşı gelmek yerine oradaki gelişen konulara uyum sağlamak, daha kabullenici davranmak daha kolay ve doğru olacaktır. Aksi takdirde çünkü güçlü bir değişim dönüşüm zamanı ise eğer buna karşı gelmek çok da bizim irademizin yeteceği bir şey olmayabilir çünkü.
Evet, evet.
Perşembe günden itibaren dediğim gibi İkizler Burcu'ndaki ay günlük hayatınızı çok hızlandıracak. Cumartesi günü bilhassa saat 18'e kadar olan süreçte, bu haftanın bu arada en güzel günü cumartesi günü ve Merkür'ün Mars, Merkür'ün Jüpiter, Ayın Güneş'le Ayın Jüpiter'le ve Mars'ın Jüpiter'le olan açısı. Çalışma koşullarınız, bir zam isteyeceksiniz. Buna benzer konularda bir cesaret gösterme olabilir. Bir pozisyon değişikliği veya birlikte çalıştığınız, yanınızda çalışan insanlar. Bunlarla ilgili bazı değişimler, gelişmeler olabilir. Sağlıkla ilgili bir sorunuz varsa burada gerçekten ciddi güzel ilerlemeler kaydedebilirsiniz. Kendinizi fiziksel olarak iyi hissetmiyor, işte ve kondisyonunuzda bazı düşüklükler varsa burada cesaretle yeni bir yeme içme programı, bir diyetisyen programı yine uygulama ihtimaliniz var. Sağlığınızla ilgili önemli güzel gelişmeler, olumlu gelişmelerin sizi destekleyeceği bir hafta olacak. Bilhassa cumartesi günü saat 18'e kadar lütfen bu güzel açıları bir şekilde değerlendirmeye çalışın. Atacağınız adımlar, yapacağınız görüşme ve konuşmalar veya alacağınız kararlar önümüzdeki süreç için sizi olumlu şekilde etkileyecektir. Pazar gününe geçtiğimizde Ay Yay burcuna geçecek. İlişkilerinizle ilgili konuları konuşuyor olacaksınız. Bu arada ayın 27'sinde yaşanacak tabii Akrep dolunayı var. Bu sizin için destekleyici bir dolunay olacak. İlişkilerinize destekte bulunan evlilik, ortaklık gibi alanlarınızı destek sağlayacak. Aynı zamanda dediğim gibi bu yeni ay sizi gerçekten önemli ölçüde yeni kararlar aldıracak bir yeni ay gibi gözüküyor. Bu 27'sine kadar olan süreçte önemli değişimler için yol alacağınızı söyleyebilirim. 23'ünden itibaren, 23 Nisan'dan itibaren Mars Yengeç Burcu'na geçecek. İlişkilerinizle ilgili bazı zorluklar, biraz mücadeleli bir sürece giriyor olabilirsiniz. Ancak 27'sine itibaren burada bazı gelişmeler ve sonuçlanmalar, bir şeylerin biraz daha yoluna girdiği bir zaman sürecini getirecek size. Parasal anlamda şanslısınız. Venüs 5. evinizde, aşk anlamında çok şanslısınız bu hafta ve ay boyunca aslında, hafta değil. Evet, genel olarak sizin için çok zorlayıcı koşullar yok. Sadece ailevi konularda biraz daha gelene razı olmak daha mantıklı olacak sevgili oğlaklar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.